Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal, sessiz sedasız evlendi. Peki, güzel oyuncunun evlendiği kişi kim çıktı ve Sinem Ünsal evliliğini neden herkesten gizledi? Tüm detaylar haberimizde. Videoyu izlediğinizde şok olacaksınız. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Uzak Şehir dizisinde hayat verdiği Alya karakteriyle Sinem Ünsal, ekranlarda adeta büyüledi. Alya'nın duygusal yoğunluğunu ve içsel çatışmalarını öyle samimi ve gerçekçi yansıttı ki, izleyiciler onun hikayesine kendilerinden bir parça buldu. Zorluklar karşısında pes etmeyen, yaralarını saklamayan ama güçlü durmayı da bilen Alya, Sinem Ünsal'ın ustalıklı oyunculuğuyla unutulmazlar arasına girdi. Duygusal sahnelerdeki doğallığı ve karakterin derinliğini yansıtışı, onun oyunculuk kariyerindeki en önemli kilometre taşlarından biri oldu. Bu başarılı performansın gölgesinde Sinem Ünsal, ekranların sevilen ismi olmaya devam ederken, özel hayatında da önemli bir dönüm noktasını geride bıraktı. Sosyal medyada çıkan haberlere göre uzun süredir birlikte olduğu oyuncu Berk Cankat ile sessiz sedasız evlendi. Çift, magazin dünyasının ve takipçilerinin meraklı bakışlarından uzak durarak tamamen kendi özel hayatlarına odaklandı. Sosyal medyada nadiren paylaşılan birkaç ipucu dışında birlikte oldukları hiç dillendirilmedi. Ancak son dönemlerde yakın çevresinden sızan bilgiler bu güçlü birlikteliğin gizli bir evlilikle taçlandığını ortaya koydu. Evlilik töreni İstanbul dışında doğayla iç içe sade bir kır ortamında gerçekleşti. Sadece aile üyeleri ve çok yakın arkadaşların katıldığı bu tören, gösterişten uzak ama samimi ve anlam yüklüydü. Ne medya ne de sosyal medya bu özel anlardan herhangi bir kareye tanıklık etti. Bu tercih çiftin özel hayatlarına ne kadar önem verdiğinin en büyük göstergesi oldu. Sinem Ünsal'ın bu gizliliği tercih etmesinin arkasında kariyerini koruma isteği yatıyor. Yoğun çalışma temposu ve projelerine odaklanma arzusu özel hayatının dikkat çekmesini istememesine sebep oldu. Ayrıca geçmişte yaşadığı ilişkilere yönelik medyanın yoğun ilgisi ve eleştirilerden dolayı artık daha temkinli davranıyor. Yakın çevresine göre ben hayatımı ve aşkımı kalabalıkların değil, sadece kendimin bildiği yerde yaşamak istiyorum diyerek bu konuda kararlı. Berk Cankat da benzer bir yaşam felsefesine sahip, sakin, huzurlu ve medyadan uzak kalmayı tercih eden bir kişilik. İkilinin uyumu sadece aşkta değil, yaşam tarzlarında da kendini gösteriyor. Birlikte İstanbul'da gözlerden uzak sakin bir hayat sürüyorlar. Evliliklerini resmi olarak duyurmasalar da sosyal medyada aralarında geçen sevgi dolu paylaşımlar ve özel günlerde yaptıkları anlamlı mesajlar ilişkilerinin ne kadar sağlam olduğunu gözler önüne seriyor. Özellikle Berk Cankat'ın doğum gününde Sinem Ünsal'ın yaptığı romantik paylaşım hayranlar tarafından canım eşim şeklinde yorumlandı ve çiftin evli olduğu konuşuldu.
Bu aşk hikayesi Sinem Ünsal'ın hem ekranlarda hem de gerçek hayatta ne kadar güçlü, kararlı ve dengeli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Sessizce büyüyen bu mutluluk belki de günümüzün en kıymetli gerçeklerinden biri. Oyunculuğuyla geniş kitlelere ulaşan Sinem Ünsal, özel hayatıyla da sıkça merak konusu oldu. Başarılı oyuncunun geçmiş ilişkileri magazin dünyasında dönem dönem gündem oldu. İşte Sinem Ünsal'ın bilinen eski sevgilileri ve bu ilişkilerin perde arkası. Sinem Ünsal ve Taner Ölmez, Türkiye'de büyük beğeni toplayan Mucize Doktor dizisinde rol arkadaşıydılar. Set ortamında başlayan yakınlık kısa sürede özel hayata taşındı. Çift, samimi paylaşımları ve birlikte geçirdikleri zamanlarla dikkat çekti. Sosyal medyada sıkça fotoğraflarını paylaşan ikili, hayranlarından yoğun ilgi gördü. Ancak iki oyuncunun kariyerlerinin yoğunluğu ve kişisel farklılıklar zamanla ilişkilerine gölge düşürdü. Uzun süren birliktelik iki bin yirmi yılının ortalarında son buldu. Bu süreçte medyaya birçok kez ayrılık dedikoduları yansısa da çift özel hayatlarını mümkün olduğunca gizli tuttu. Ayrılık sonrası dostça ilişkilerini sürdürdükleri biliniyor. Sinem Ünsal, oyunculuk kariyerinin ilk yıllarında kendisi gibi oyuncu olan Kıvanç Kılınç ile yaklaşık iki yıl süren bir ilişki yaşadı. Kılınç, Gibi dizisinde İlkan karakteriyle tanınan bir oyuncudur. Çift iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılları arasında birlikteydi. İlişkileri boyunca birlikte vakit geçirdiler ve sosyal medyada zaman zaman paylaşımlarda bulundular. Ancak iki bin yirmi iki yılında yollarını ayırdılar. Ayrılıklarıyla ilgili herhangi bir açıklama yapmamayı tercih ettiler. Bu ilişki Sinem Ünsal'ın özel hayatındaki ilk dikkat çeken birlikteliklerinden biriydi. Sinem Ünsal'ın adı iki bin yirmi iki yazında Gizli Saklı dizisindeki rol arkadaşı Halit Özgür Sarı ile anıldı. İkili, Belgrad'da tatildeyken hayranlarıyla çektikleri fotoğraflarla ilişkilerini belgelediler. Ancak bu ilişki kısa sürdü ve çift ilişkilerini sonlandırdı. Ayrılıklarıyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadılar. Halit Özgür Sarı, Şampiyon ve Kardeşlerim gibi projelerle tanınan bir oyuncudur. Bazı magazin kaynaklarında Sinem Ünsal ile Kerem Bürsin arasında kısa süreli bir yakınlaşma olduğu iddiaları yer aldı. Özellikle set dışında zaman zaman birlikte görüldükleri ve samimi oldukları söylense de bu ilişkinin resmi bir bağlamı olmadığı ve arkadaşlık düzeyinde kaldığı biliniyor. İkilinin profesyonel dostluğu zamanla güçlendi ancak romantik bir ilişkiye dönüşmedi. Sinem Ünsal, özel hayatını medyadan uzak tutma konusunda oldukça kararlıdır. Bir röportajında, "Aitlik hissi benim çok değer verdiğim bir şey değil. Kimseye bu duyguları geliştirmemeye çalışıyorum" diyerek duygularını açıkça paylaşmaktan kaçındığını ifade etmiştir. Bu tutumu ilişkileri hakkında az bilgi sızmasına neden olmaktadır.
Sinem Ünsal, yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi'nde arkeoloji eğitimi aldıktan sonra oyunculuk dünyasına adım atma kararı aldı. Sahne sanatlarına olan ilgisi ve yeteneği sayesinde kısa sürede sektörde adından söz ettirmeye başladı. Oyunculuk kariyerine ilk olarak iki bin on altı yılında İstanbullu Gelin dizisiyle başlayan Sinem Ünsal, burada sergilediği başarılı performansla dikkatleri üzerine çekti. Ardından birçok dizi ve projede rol alma fırsatı buldu. Doğal oyunculuğu, karakterlere kattığı derinlik ve samimiyet sayesinde hızla yükseldi. Uzak Şehir dizisinde hayat verdiği Alya karakteriyle büyük beğeni topladı. Bu rolüyle duygusal derinliği ve karakterin yaşadığı içsel çatışmaları başarıyla yansıtarak oyunculuk kariyerinin en önemli dönüm noktalarından birini yaşadı. Sinem Ünsal, oyunculukta aldığı eğitimlerin yanı sıra sürekli kendini geliştirmeye açık bir isim olarak da tanınıyor. Sadece televizyon projelerinde değil, tiyatro sahnelerinde de deneyim kazanarak oyunculuk alanındaki yetkinliğini artırdı. Kariyerinde henüz çok genç olmasına rağmen samimi ve gerçekçi performanslarıyla sektörde kendine sağlam bir yer edindi. Hem televizyon dizilerinde hem de dijital platformlarda projelerde yer almaya devam eden Sinem Ünsal, gelecekte daha büyük başarılara imza atacağının sinyallerini veriyor.